Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bursluluk sınavına son yedi günümüz kaldı. Hocam nasıl çalışmalıyım, çalışma programımı nasıl oluşturayım diye çok mesaj geldi sizden. Şimdi birazdan ana iskeletiyle çalışma programını kişiye özel olarak tasarlamaya çalışacağız. Fakat ondan önce bir şey söylemek istiyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, ben e, oturtmanız gereken demin ana iskelet dedim. Birkaç başlık altında topladım. Bunlar sizin kişiye özel e, veriler içeriyor. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, ana başlıklarımız şunlar. Biliyorsunuz bir iki gün önce sınav merkezleriniz açıklandı. Kimi velim dedi ki hocam biz e, okuldan uzaktayız, yürüme mesafesindeyiz. Kimisi arabayla gitmek zorundayız dedi. Kimisi geçen sene sınava girdiğimiz okulda giriyoruz, eve yakın bir okuldayız diyenlerimiz oldu. Sevgili arkadaşlar, okulumuz uzak ya da yakın olsun, hepimizin rutini artık oluşmalı. Çünkü sınav günü yapacaklarınızın ön hazırlığı olmalı. Yani hem beynen hem de vücut olarak bir ön hazırlıktan geçmeniz gerekiyor. Yani siz son dakika hadi ben şunu değiştireyim şöyle yapayım dediğiniz an vücut ve beyin henüz buna alışık olmadığı için maalesef uygulayamayabiliyor. Şimdi kimileriniz bana sosyal medyadan yazdı. Hocam dedi, e, şey şimdi biz köydeyiz, ne yapalım? Sevgili arkadaşım, lütfen sınavdan birkaç gün önce, mümkünse bir hafta önce köyden ayrıl, sınav merkezine yakın, e, pardon yani evinize doğru yol alın. E, sınav merkezine bir gidip bir görün olsun. E, mahallede de olabilirsiniz sınav merkeziniz ya da uzakta da olabilir. Yani şimdi bir, bir hafta öncesinden bu son yedi günde bahsettiğim rutinleri oluşturmanız gerekiyor. Eğer siz e, sınav olacağınız, merkezin olacağı yere uzaktaysanız, memleketteyseniz, tatildeyseniz vesaire lütfen artık çıkın gelin. Peki sevgili arkadaşım, bu çalışma programının birinci adımı, en önemli adımlarından biri uyku saati sevgili arkadaşım. Şimdi uyku saatini artık senin düzenliyor olman gerekiyor. Hocam ben alışığım gece yarılarına kadar uyumaya. Gece yarısı uyuyorum hocam. Sevgili arkadaşım, artık sen bunu rutine bağlamalısın ve düzeltmelisin. Yani senin nereden baksan yavaş yavaş saat on gibi ya da on buçuk gibi uyuyor olman gerekiyor sevgili arkadaşım. Ne yapmalısın bunun için? Hocam birden değiştirebilir miyim? Elbette hiçbir şey birden değişmiyor. E, bunu oturtabilmek için gerçekten zamana ihtiyacımız var. Bu yüzden bu son bir haftayı rutin içinde geçireceğiz. Şimdi sevgili arkadaşım, diyelim ki sen gece yarısı yirmi üç kırk beşte yatağa girmeye alışıksın. Bunu nasıl bu saate çekeceksin? Birden değil sevgili arkadaşım. Yavaş yavaş bu on beş dakikalık süre de olur, yirmi dakikalık süre de olur. on beşer yirmi dakikalık sürelerle azalta azalta hedeflediğin saate gideceksin. Şimdi programın en temel iskeletinde uyku saatimiz yer alıyor. Lütfen kendine göre bir uyku saati belirle ve yavaş yavaş azaltarak hedefe ulaşacağın, yani ulaşmak istediğin saate ilerlemeye çalış. Birinci aşamada lütfen bunu artık halletmeye bak. Şimdi hemen ikinci aşamaya geçiyorum sevgili arkadaşım. Bu da çok önemli. Tamam, uyudum. Uyanma saatimiz var. Sınav günü biliyorsunuz, e, belirli bir saatte uyanmanız gerekiyor ki yetişebilirsiniz. Hocam saat kaçta uyanayım? Sevgili arkadaşım, ortalama saat yedi gibi uyanmış olman gerekiyor. Hocam ben saat altıda uyansam olur mu? Olur sevgili arkadaşım. O neden kişiye özel dedik ya programın başında? Çünkü her birinizin vücudu, yaşama şekli, alışkanlıkları, rutinleri birbirinden farklı. Fakat burada bir gerçek daha var. Demin sınav merkezinin uzaklığından bahsettim. Sevgili arkadaşım, neden? Çünkü uzaklık önemli. Sen acaba araçla mı gideceksin? Ne kadar süreni alacak? Bunları hesaplamak zorundasın. Dolayısıyla hocam ben saat onda uyanmaya alışım. Sevgili arkadaşım, yine uyku saatinde olduğu gibi yavaş yavaş bunu yukarıya çıkarmaya, altılara yedilere çıkarmaya çalışacaksın. İkinci aşamamız bu sevgili arkadaşım, bu çok önemli. Çünkü bunları zamanla oturtmadığın zaman ne oluyor? Sınav günü Allah muhafaza sorun yaşayabiliyorsun. Şimdi gel gelelim üçüncü aşamamıza sevgili arkadaşım, kahvaltı saati. Hocam ben kahvaltı yapmayı sevmem ki. Sevgili arkadaşım, sevebilirsin, sevmeyebilirsin. Artık kendine bu haftalık bir rutin oluşturman gerekiyor. Peki ne yapman gerekiyor? Sevgili arkadaşlar, öyle lütfen çok karıştırmayın. Evet, karıştırma. Şimdi e, nasıl beslenmeliyim? Sevgili arkadaşlarım, mutlaka protein olsun sizin beslenmenizde. Hafif karbonhidrat, çünkü karbonhidratı fazla kullandığınız zaman bir açlık, bir şeker dengesinde değişiklik oluyor. Peki ne yapmalıyım?
E, yavaş yavaş işte peynirdi, neyi seviyorsanız artık, e, süttü, bu tip şeyleri, yumurtaydı, neyi severseniz sevgili arkadaşlar kahvaltınıza ufak ufak dahil etmeye çalışın. Yine sevgili arkadaşlar özellikle söylüyorum, bu rutini oluştururken birden yüklenmeyin midenize. Yavaş yavaş bir iki lokma daha, bir iki lokma daha şeklinde ilerleyebilirsiniz. Ve kahvaltı saatinizi lütfen erken bir saate alın. Çünkü bizim ana hedefimiz sınav günü. Sınav günü saat kaçta kahvaltını yapacaksan sevgili arkadaşım, rutinine artık bunu da ekle. Bu bizim üçüncü aşamamız. Bunu da kesinlikle sınava kadar halletmiş olman gerekiyor. Peki sıra geldi dördüncü rutine. Yavaş yavaş iskeletimizi oluşturuyoruz. Sevgili arkadaşım, deneme saati. Birazdan çalışma programını oluşturacağız. Şimdi e, çalışma programında bahsedeceğim. Kimi arkadaşlarımız birden fazla deneme yapacak. Kimi arkadaşlarımızın üç deneme yapması yetecek. Kimi arkadaşlarımıza sen her gün deneme sınavı çöz diyeceğiz ama burada hepiniz için, yani programı hazırlayacak herkes için bir ortak nokta. Çünkü mutlaka bir deneme sınavı çözeceksiniz. Saat onda sevgili arkadaşım artık sen gerçek sınav provası yapıyorsun. Gerçek sınavdaymışsın gibi lütfen masa başına otur. Bu çok önemli. Oturdun sevgili arkadaşım, sınava gider gibi kalemliğini hazırla. Mutlaka kurşun kalem olacak ve daha önce de söyledim, lütfen mutlaka kodlama yaparak yap sınavını. Kodlama yapman gerekiyor çünkü gerçek sınavda zaten sen kodlama yapacaksın. Deneme saatin olmalı. Haftada diyelim ki ben son hafta için sana iki tane deneme önerdim. Tabii ki bunun detayına gireceğim. Çıkmış sınav soruları da olabilir bu. Ya da herhangi bir deneme olabilir. O zaman sen programını oluştururken birazdan şablona geleceğim. İki güne deneme saati. Yani deneme sınavını iki güne koyacaksın o zaman. Deneme sınavın iki gün olacak. Diğer günler ne yapacaksın onu konuşacağız. Sevgili arkadaşlar, deneme saatimiz, deneme sınav saatimiz mutlaka ve mutlaka gerçek sınav formatında olsun. Çünkü sen zaten bir yedi gün sonra sınava gireceksin. Böyle olunca vücudun da alışıyor, beynin de alışıyor. Hem saate alışıyor, hem oturduğun zaman zaten sen o anı daha önce yaşamışsın. İster istemez sınav anında daha rahat bir duyguda olacaksın. Ve geldik şimdi sevgili arkadaşlar yavaş yavaş programı oluşturmaya. Şimdi bana en çok sorduğunuz sorulardan biri, hocam yanlış sayım şu kadar, ne yapmalıyım? Şimdi sevgili arkadaşlar size dört kategoriye oluş-, ayırdım. Yanlış sayısı yirmi ve fazlası olan, özür diliyorum şuradan hemen bir kalemi açayım. Evet, yirmi ve fazla ise Arkadaşım ne yapmalı? on ila yirmi arasında ise, yani şöyle yirmi diyelim buna. yirmi ila on arası. Evet. Peki sevgili arkadaşım, hemen şuradan hızlanıyorum. yirmi ila on arasında ise, evet. Öteki kategoride sevgili arkadaşlar on ila beş arası ise ve beş ve daha az ise. Şimdi sevgili arkadaşım, kategorilerimiz bunlar. Yanlış seviyelerinize göre yirmiden fazlaysa yirmi ile on arasında, on ile beş arası, beş ve daha azı ise sevgili arkadaşlar neler yapacaksınız? Çalışma programımızda ondan bahsedeceğim. Şimdi sevgili arkadaşlar şöyle buradan pardon bir çıkayım. Evet. Şimdi diyelim ki yanlış sayınız, bunu tekrar yazmak istiyorum. Tekrar yazacağım. yirmi ve fazlası. Ne yapacaksınız sevgili arkadaşlar? Programınızda şu olacak bir kere. Uyanma saatiniz olacak. Bundan bahsetmiştik. Uyanma saati. Evet. Ondan sonra kahvaltı saatiniz olacak. Şimdi şayet sizler son beş yılın sınav sorularını çözmediyseniz mutlaka çözeceksiniz. O zaman her güne bir deneme sınav saatiniz olacak. Bu da saat on gibi başlamanız gerekiyor. Bunu söylemiştim. Şimdi deneme sınavını bitirdiniz. Son beş yılın soruları eğer çözülmemişse, tekrar ediyorum. Tamam, bitirdiniz sevgili arkadaşım. Ortalama saat on iki gibi bitti. Ne yapacaksınız? Daha önceki çalışmalarımızda da bahsettim. Bu herkes için geçerli. Yanlış sayısı bir olsun ya da iki, üç ya da yirmi olsun, hiç fark etmez. Onun detaylarına birazdan gireceğim. Sevgili arkadaşım, lütfen yaptığın yanlış ve boşları değerlendir. Ve sen daha çok konu çalışmalısın. Saat on ikiden sonra senin yapacağın şey konu çalışmak. Eksik olduğun konuları mutlaka çalışman gerekiyor. Bundan sonra gününü böyle ayarladın. Geriye kalan saatlerinde hep konu çalışmalısın. Peki hocam ben son beş yılın sınav sorularını çözdüm. O zaman sevgili arkadaşım sen üç tane deneme çözersen yeterli. Örneğin pazartesi, pardon özür diliyorum. Diyelim ki cumartesi, evet, ya da pazar, hiç fark etmez. Pazara bir deneme verdin. İşte haftaya üç tane denemeyi serpiştirmen yeterli senin. Peki devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Hemen şuradan devam ediyorum. Diyelim ki yanlış sayın sevgili arkadaşım yirmi ila on arası.
Sevgili arkadaşım, sen de uyanma saatini ayarladın. Bu hepiniz için geçerli. Ondan sonra kahvaltı saatini ayarladın. Evet. Sen de sevgili arkadaşım son beş yılın sorularını çözmüşsün ya da çözmemişsin. Tekrar son beş yılın sınavlarını çözmeye deneme sınav saati diyorum. Evet, şuraya bir yerleştir. Yine burayı saat onda başlamak üzere ve saat on ikide sevgili arkadaşım eksik konunu lütfen çalış. Eksik konular. Şimdi bana bunu söyleyebilirsiniz. Hocam benim matematikten eksiğim var. Türkçeden, sosyal bilgilerden eksiğim yok. Ne yapmalıyım? Bu arada sevgili arkadaşlar, eksik konu çalışırken diğer derslerde tam iseniz lütfen konu tekrarı yapınız. Konu tekrarı çok önemli. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Bakın. Konu tekrarı nasıl yapılır? Birincisi bizim ders çalışma videolarımızı açıp çalışabilirsiniz. Konu anlatımları var. Hocam yazılı hazırlık videosu ne alaka diye düşünebilirsiniz. Tam alaka, çünkü zaten biz onları kazanım temelli çalışmalar üzerine oluşturmuşuz. Yani bizler deneme sınavlarını, e, pardon, e, bizler sevgili arkadaşlar yazılıya hazırlık çalışması yaparken ne yaptık? Biz bunu kazanım temelli oluşturduk. Yani tam da sınava yönelik. Bizim e, benimle çöz çalışmalarımız var sevgili arkadaşlar. Lütfen benimle çöze de çalışabilirsin. Yapacağın çalışmalar bunlar. Konu tekrarını lütfen unutma. En son hepiniz için yapabilecek diğer konu tekrarından bahsedeceğim. Hemen devam etmek istiyorum diğer çalışma programının detaylarına. Sevgili arkadaşım, yanlış sayın on ila beş arasında ise, şimdi sen de uyku saati dedik, uyku saati, kahvaltı saati, ondan sonra deneme sınav saati. Hocam ben son beş yılın sorularını çözmüşüm. Tamam, bir sıkıntı yok. Ama senin de sevgili arkadaşım her gün deneme çözmen gerekiyor ve denemeye her gün saat onda oturman gerekiyor. on ikide bitirdin, ne yapman gerekiyor? Yine konu eksiklerini çalışmalısın. Acaba hangi konun eksik ona bakmalısın. Yine ilerleyen süreçlerde tekrar yapman gerekiyor. Fakat buradaki tekrar daha detaylı bir tekrar olacak. Sen de birazdan açıklayacağım detaylı tekrarı. Peki sevgili arkadaşım, hocam benim yanlış sayım hepsinden daha düşük. beş ve daha azı. beş ve daha azı. Sevgili arkadaşım, senin programında da uyanma saati diyelim. Tabii ki ben uyku saatini sona eklemedim. Zaten bahsetmişim biliyorsunuz. Ardından kahvaltı saati.
Ardından deneme. Sevgili arkadaşlar, burada bir şey daha var. Sizin de fark, yani bildiğiniz daha doğrusu, yanlış cümle kullanmayayım. Bana şey bazı velilerimiz soruyor. Hocam bu deneme sınavı olur mu? Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz geçen sınavımız zor mu olacak, kolay mı olacak? Yeni nesil kaç sorumuz gelecek ile ilgili bir rehberlik çalışmamız oldu. Sevgili arkadaşlar, çözeceğiniz deneme sınavının içinde lütfen birkaç tane yeni nesil olsun. Sınav formatına daha yakın olur. Birkaç tane yeni nesil, yani tamamı yeni nesil olmasın. Bu sizi tam olarak ölçmez çünkü. Hocam her gün mü deneme sınavı yapmalıyım? Evet, her gün. Ve sen sevgili arkadaşım, e, tabii ki buna yemek vesaire diğer ihtiyaçlarından geriye kalan zamanında varsa eksik konun, ki muhtemelen yoktur, E, eksik olduğun noktaları saptamalısın. Eksik bilgin vardır senin ancak öyle konu eksiğin yoktur. Eksik bilgini tamamladıktan sonra sevgili arkadaşım detaylı bir tekrar yapman gerekiyor. Bakın bu, bu detayı bayağı bir detaylı, bu detayı size bıraktım. Çünkü e, konu eksiği olmayan, soru eksiği olmayan arkadaşımın bir iki bilgi eksikliği, hatta sen de sevgili arkadaşım acaba o yanlış okuma hatasından mı kaynaklı? Ona da bakmak gerekiyor. Şuraya bir yazmak istiyorum. Acaba okuma hatası mı seninki? Bunu saptamak gerekiyor. Peki sen sevgili arkadaşım okuma hatasındaysa zaten bir sorunun yok. Biraz daha dikkatli olmaya çalışacaksın. Sen zaten bu programla rutinini oluşturduğun için sınav günü illaki daha rahat bir psikolojiyle girersin sınava. Peki detaylı bir tekrar nasıl yapılır? Nasıl yapmalıyım hocam? Bu detaylı tekrar. Şimdi bizim Milli Eğitim Bakanlığı'nın M E B'in kazanımları var. Kazanım listesi. Kazanım listesi. Sevgili arkadaşım, kazanım listesini açarsın. Kazanım listesini ders ders indirirsin. Ve sana örneğin matematikten der ki işte beşinci sınıf mısın ya da altıncı sınıf mısın? Bir kazanımı sizi sıralar. İşte bir sayının, diyelim ki bir sayının karesini alma. Karesi ve küpünü alma. Alma der. Acaba alabiliyor musun? Sen de kendine sorarsın. Şu ana kadar bir sayının karesi ve küpünü alar, alırken pardon bir sorun yaşadın mı? Hayır hocam, yaşamadım. O zaman artı işaretini koyuyorsun. Diğer kazanıma geçiyorsun. Kazanımları tararsan sevgili arkadaşım hiçbir eksiğin kalmaz. Detaylı dediğim inceleme bu işte. Lütfen Detaylı incelemeni yapmayı unutma. Sevgili arkadaşlar, yine de anlamadığınız, e, hocam biraz daha açsaydınız dediğiniz kısımlar varsa, takıldığınız olursa lütfen bana yorum kısmına yazın. Bundan sonraki rehberlik çalışmamız son üç gün kala acaba neler yapmalıyız? Son üç gün kala tekrar sizlerle beraber olacağız. Lütfen konuştuğum şekilde programınızı hatır, hazırlayın, pardon, rutinlerinizi oluşturun. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. İnşallah e, hepinizin hayırlı haberlerini alacağım. Biliyorsunuz bizim canlı çalışmalarımız var. Yani e, Zoom derslerimiz var. Çalışmalarımız iki koldan ilerliyor. Hem ücretsiz Zoom çalışmamız hem de YouTube canlı çalışmamız. Dilediğinize katılabilirsiniz. Bana ulaşmak isterseniz kanalımızda Telegram linkinin linkini paylaşmışım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Hepinize tekrar başarılar diliyorum. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Lütfen takipte kalın. İyi günler.